Türkiye'den ve dünyadan en doğru haber. Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunuyoruz.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Orta Doğu'da iki devletli çözümde ısrarını yineledi. İsrail'in Filistinlerin kendi kaderlerini tayin etme hakkını veto etme imkanına sahip olmadığını vurguladı. Orta Doğu'da İsrail'in karşı olduğunu açıkladığı iki devletli çözüm konusunda Avrupa Birliği ve Orta Doğulu müttefikler arasında mutabakata varıldığına dikkati çekti. İsveç'in NATO'ya katılımının onaylanmasına dair yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan iki yüz seksen yedi kabul oyuyla geçti. Öte yandan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasa teklifine ilişkin elli beş ret ve dört çekimser oy kullanıldı. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, ülkesinin NATO'ya katılımına ilişkin kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilmesinin ardından ittifaka tam üyeliğe bir adım daha yaklaştıklarını bildirdi. İsveç'in NATO üyeliği için Macaristan Meclisi'nden de onay alması gerekiyor. Öte yandan İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, Macar lider Orban'ın müzakere teklifini bu noktada müzakere etmek için bir neden görmüyorum. Elbette umduğumuz şey Macaristan'ın üyeliği mümkün olan en kısa sürede onaylamasıdır sözleriyle Orban'ın müzakere teklifini reddetti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla S S K ve Bağkur emekli zammının yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşe yükseltildiğini duyurdu. Öte yandan Işıkhan, memur emeklilerinin farklarının resmi gazetede yayımlandıktan sonraki bir hafta içerisinde ödeneceğini bildirdi. Hakkari'de zehir tacirlerine yönelik düzenlenen operasyonda on dokuz zanlı yakalandı. Operasyonlar kapsamında çok sayıda uyuşturucu madde ve para ele geçirildi. Şanlıurfa'da otomobille tırın çarpışması sonucu üç kişi hayatını kaybetti. Şanlıurfa-Mardin Karayolu'nun yirmi beşinci kilometresindeki Şenocak kavşağında meydana gelen trafik kazası sonrası bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan iki kişi sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Tır sürücüsü gözaltına alındı. Elazığ'ın Maden ilçesinde Ankara merkezli Yıldızlar Holding bünyesindeki Eti Gümüş Maden Şirketi'ne ait ocakta dinamitin patlatılması sonucu iki kişi ağır yaralandı. Yaralılar Maden İlçe Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından Elazığ'daki hastanelere sevk edildi. Olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı. Radyosfer tarafından hazırlanan Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunduk. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Radyonuz açık olsun.